Peki diyete başlayıp diyeti bırakmak, her pazartesi başladığınız salı bırakılır ya. Bu bir patern değil mi?
Hı hı. O da bir patern, beslenme paternleri var içinde. Çünkü aslında diyetler buna güzel bir örnek değil mi?
Ha.
Çünkü diyetle alakalı işte ailende öğrendiğin kültürün dışında farklı bir beslenmeye geçmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Paterni değiştirmek yerine ne yapıyoruz?
Biz aşçıyı değiştiriyorduk. <laughs>
<laughs> Diyet yapıyoruz.
Ha.
Yani kaloriyi kısıtlıyoruz, şekere ara veriyoruz, işte belli bir takım alışkanlıklarımıza ara veriyoruz. O otuz gün, iki ay kendimizi tutuyoruz. Bittiği an oh paternimizi yeniden canlandırıyoruz. Hemen sana bunu geri uzatıyorum. Bilal Bey'e uzat diye. Ama aslında olması gereken ne? Senin kendi bedenin için daha iyi olacak olan bir beslenme stiline geçmen.
Bu çağ bizden insan olmamızı değil, sistem olmamızı bekliyor. Ama bu sistemden çıkmanın bir yolu var.